Selçuk'tan Masallar kanalından merhaba. Kanalımda birbirinden güzel çocuklar için masal bulunmaktadır. Unutmayın, masal dinleyen çocuğun hayal gücü artar. Dikkati, hafızası, dil becerisi ve kelime dağarcığı gelişir. Zamanla okuma alışkanlığı kazanır. Merakı artar ve sorular sorar. Espri anlayışı gelişir, ilişkileri güçlenir. Empati yapma becerisi güçlenir. Bunların hepsi zamanla oluşacaktır. Ama masalları dinlerseniz. Kanalımda birbirinden güzel dünya klasikleri, Ezop ve La Fontaine masalları bulunmaktadır. Bu masallar ayrıca okullardaki masal dersi için de uygundur. Anlattığım masalların hepsi çocuklara uygun bir halde anlatıldı. Kanalımdaki masalları umarım keyifle dinler ve beğenirsiniz. Dinledikten sonra da kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.